Kardeşlerim, son rekat hangisi ise o rekatın rükûundan sonra bir mümin ellerini kaldırıp Ya Rabbi diye dua eder. Bunun uzun dualar olması gerekmez. Çok orijinal şu dua olacak illa diye sabit bir dua da yoktur. Bu duanın Allah'ın izniyle makbul olacağını umduğumuz her çeşidi güzeldir, uygundur. Ama mesela kunut duasını biz vitir namazından sonra okuduğumuz Allahümme inna nesta'inuka ve nestağfiruka ve nestehdik diye başladığımız, Allahümme iyyâke na'budu ve leke nusalli ve nescud diye sonra okuduğumuz bir kunut duasıdır. Bunu okuyabiliriz. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. La ilahe illallahul azimul halim. La ilahe illallahu rabbul arşil azim. La ilahe illallahu rabbus semavati ve rabbul ardı ve rabbul arşil kerim.